Evet, tekrar merhaba sevgili öğrencilerim. Şimdi de eşitsizlikleri e, anlatalım. Eşitsizliklerde de şöyle bir eşitsizlik ver, verildiğinde tablo yapmamız gerekiyor ve tablo yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bunlar çok önemli. E, adım adım anlatalım şimdi. E, tablo yapabilmek için şimdi x için tablo yapıyorum. Bunu sayı doğrusu olarak düşünün. Bu taraf eksi sonsuz, bu taraf artı sonsuz ve köklerimizi de aralara yerleştireceğiz. Onun için de önce burada verilen denklemlerin köklerini bulmamız gerekiyor. Bulalım sıradan. Buradan kök ne geldi? iki. Yani sıfır eşitlediğimizde bulduğumuz x değeri. Buradan ne geldi? Eksi üç ve artı üç. Buradan ne geldi? Çarpanlarını ayıralım. Bakın. üç geldi ve eksi iki geldi. Buradan bir. Buradan kök gelmedi. Çünkü bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde herhangi bir x değeri bulamayız. Buradan ne geldi? Buradan da sıfır geldi. Gördüğünüz gibi bu kökleri küçükten büyüğe sayı doğrusuna yerleştirin. En küçük kökümüz burada eksi üç. Sonra eksi iki. Sonra eksi üç, eksi iki, sıfır var. bir var. iki ve üç. Şimdi <clears throat> her kökten kaçar tane olduğunu bulmamız gerekiyor. Eğer çift sayıdaysa iki tane yuvarlak yapacağız. Tek sayıdaysa bir tane yuvarlak yapacağız. Bakalım şimdi ikinin parantez karesi olduğu için bu x eksi iki çarpı x eksi iki demek. Dolayısıyla iki tane geldi buradan. ikiden başka var mıydı kök? Araştıralım. Başka kök yoktu. O zaman ikiden çift katlı kökümüz var. Dolayısıyla ikiye iki tane yuvarlak yapacağız. iki tane kök olduğu için. Bakıyorum eksi üç. Eksi üç bir tane buradan geldi. Başka geldi mi? Hayır, gelmedi. Eksi üçten o zaman bir tane bir yuvarlak yaptım. Sonra artı üçü görüyorum. Artı üç buradan bir tane geldi. Bir tane de buradan geldi. Yaptı iki tane. Yani iki tane olduğu için çift katlı kök dedim. iki yuvarlak yaptım. Sonra eksi iki. Eksi ikiden bir tane buradan geldi. Başka gelmedi. Onun için bir tane yuvarlak yaptım. bir. Mutlak değerli ifadeler. Mesela burada bir, bir tane bir var gözüken. Çünkü karesi değil. Ama mutlak değerli ifadeler çift katlı kök gibi davranır. Dolayısıyla e, buradan da iki tane kök var diye sayacağız. Birden iki tane kökümüz var dedik. sıfır, sıfır. Bakın burada x'in kübü var. Yani üç tane x değeri, yani üç tane sıfır var. üç tek sayı olduğu için onun için buna da tek katlı kök diyeceğiz. Yani üç tane yuvarlak yapmıyoruz da bir tane yuvarlak yapıyoruz.
Şimdi yuvarlaklarımızı koyduk. Gelelim büyük eşit, küçük eşit, büyük küçük böyle dediğinde ne yapıyoruz kısmına. Eğer eşitlik varsa üsttekilerin köklerinin içlerini dolduruyoruz. Alttakileri ise boş bırakıyoruz. Peki hem üstte hem altta varsa o zaman alttaki boş kalması gerektiği için muhakkak boş bırakıyoruz. Üstte olsa bile. Öyleyse kimler boş kalacak? sıfır ve bir muhakkak boş kalacak. Onların üstüne birer tane nokta koydum bakın. Bunlar boş kalacak. Bunları doldurma. Diğerlerini ise doldur. Yani içlerini doldurdum. Bu ne anlama geliyor? Bunlar dahil çözüm kümemize. Bunları alacağız anlamına geliyor. Şimdi yuvarlaklarımın da içlerini doldurdum gerekenleri. Şimdi gelelim işaret incelemesine. İşaretlere bakarken de en büyük dereceli terim neyse onun önündeki işareti inceliyoruz. Ona göre işaret yazıyoruz. Burada x'in işareti pozitif. Bunun işareti artı dedim. Burada x karenin işareti pozitif, artı dedim. X karenin pozitif, artı dedim. Burada x'inki eksi bile olsa muhakkak mutlak değerli ifadede artı alıyoruz. Buradan kök gelmedi ama işaretine muhakkak bakıyoruz. Artı ve bununki de artı. Üst kısımda artı, alt kısımda artı, artının artıya bölümü artı deyip en sondan artıyla başladım. Çift katlı köklerde işaret değişmiyor. Yine artı. Çünkü her köke geldiğimizde aslında işaret değişiyor. Şöyle düşünün. Artıydı ya. Köke geldim eksi, bir daha köke geldim artı. Onun için artı oldu. Gördüğünüz gibi çift katlı köklerde işaret değişmemiş oldu. Buraları artı diye gittim. Bakın burada tek katlı kök olduğu için işaret değişti. Eksi. Tek katlı kök olduğu için işaret değişti. Artı. Tek katlı kök olduğu için işaret değişti. Eksi. İşaretlemeleri de yaptıktan sonra benden sıfırdan büyük olan yerleri al dediği için artıları taramam gerektiğini anladım ve artıları tarıyorum. Evet, taradığım bölgeler benim çözüm kümem oldu. Yazalım o zaman. Dahil, eğer doluysa içi dahil, yani kapalı aralık alıyoruz. Eksi üçten kapalı, eksi ikiden kapalı, birleşim sıfırdan açık. Bu arayı komple aldığım için ben de sonsuza kadar alacağım bunu. Fakat ne hariç? Biri taramamışım. O yüzden biri çıkarıyorum. Bir hariç diyorum. Diğerleri dolu bakın. Eğer onlarda da boşluk olsaydı e, hariç olanları kümenin içine yazacaktım. İşte çözüm kümem bu olmuş oldu. Tabloyu ve eşitsizlikleri bu şekilde yapıp çözüyoruz. Peki birden fazla eşitsizlik varsa o zaman bunlara eşitsizlik sistemi deniyor ve de eşitsizlik sistemi çözerken tek bir tabloda iki katlı olarak gösterebiliyoruz ve ortak yer alıyoruz. Şimdi bu bir numaralı eşitsizlik, bu da iki numaralı eşitsizlik olsun. Bunun köklerini bulalım. Yukarıdan altı geldi ve de aşağıdan iki geldi kök. Buradan da e, bunu çarpanlarına ayırdığımızda eksi dört ve artı dört geldi. İşte köklerin tamamı bu. Şimdi tablomu yapıyorum x için.
Ama ne dedik? İki katlı yapacağız dedik. Bu birinci, bu ikinci eşitsizlik için olsun. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar. Bulduğum tüm kökleri yerleştiriyorum. Küçükten büyüğe sayı doğrusunda. En küçük köküm eksi dört. Sonra iki, sonra dört ve sonra da altı. Birinci eşitsizliğimin kökleri sadece iki ve altı idi. Diğerlerini almıyorum dolayısıyla. Ve birer tane olduğu için birer tane yuvarlağı yaptım. Dahillik olmadığı için içlerini boş bırakıyorum. İşaret incelemesi yapıyorum. Bunun işareti artı, bunun işareti ise eksi. Artının eksiye bölümünden eksiyle başladım. Köke gelince işaret değiştiriyorum. Tek katlı kökte işaret değişiyordu biliyorsunuz. Ne oldu? Artı. Bu bunun kökü olmadığı için aynen devam ettim. Artı, köke geldim değiştim eksi ve köke gelmedim. Bu bunun kökü değil, devam ettim eksi. Sıfırdan büyük yerleri al dediği için de artıları taradım. Gelelim iki numaranın köklerine. Eksi dört ve artı dört. Birer tane köküm var. Dahillik yok. İçlerini boş bıraktım. İşaret incelemesine baktığımda x karenin önündeki işaret eksi olduğu için ve yukarıda da artı bir olduğu için artının eksiye bölümünden şöyle yazalım yine de eksi olduğunu anladım. En sondan eksiyle başladım. Kök yok, devam ettim eksi. Köke geldim değiştim artı, kök yok devam artı, köke geldim değiştim eksi. Sıfırdan küçük yerleri al dediği için bu sefer eksileri taradım. Taradım eksileri. Ve ortak çözüm yeri neyse, her ikisinde de taranan kısım neresiyse orası benim çözüm kümem. Gördüğünüz gibi sadece burası ortak. Dolayısıyla dört ile altı açık aralığı benim çözüm kümemin çözüm kümem olmuş oldu. Neden açık aralık? Bunda evet almış, içinde var dört ama bunda dahillik yok. Her ikisinde de alındıysa dahillik olur. O zaman kapalı aralık yaparız. Eğer boşluk varsa açık aralık yapmak zorundayız. Çözüm kümesi bu çıkmış oldu gördüğünüz gibi. Eşitsizlikleri üzerinden şöyle küçük bir geçtikten sonra peki grafik ve eşitsizliği birlikte verilirse bunun tablosunu nasıl yapıyoruz derseniz gördüğünüz gibi bir tane eşitsizlik var. Onun için tek bir tablo üzerinde şimdi bunu göstereceğim. Ama yine bir taraf eksi sonsuz, bir taraf artı sonsuz ve bütün kökleri yazıyorum. Grafik sorularında da şuna dikkat edin. Eğer grafik ekseni, x eksenini, bu arada köklerimiz x eksenindeki kökler, x ekseni delip geçiyorsa tek katlı kök vardır. Teğet geçiyorsa çift katlı kök vardır. O zaman fx'in kökleri nelerdir dersek eksi üç ve beştir. Bunun köklerini yazıyorum. Eksi üç ve beş. Alttan da bunu çarpanlarına ayırdığımızda eksi iki ve artı iki gelecektir. O zaman sırayla bütün kökleri yazıyorum. En küçük köküm eksi üç, eksi iki, artı iki ve beş.
Şimdi her birinden kaçar tane var kısmına gelelim. Ee, eksi üçten burada fx'in kökü olduğu için bir tane tek katlı kök var. Aşağıda yok. Bir tane yuvarlak yaptım. Eksi ikiden sadece aşağıda var bir yuvarlak. Artı ikiden sadece aşağıda var bir yuvarlak. beşten fx'in kökü beş ama teğet geçmiş. Dolayısıyla çift katlı köktür bu deyip iki yuvarlak yaptım. Kökler dahilmiş. Paydadakileri yani eksi iki ve artı iki almayacağım için üstlerine birer nokta koydum, belli ettim. Diğerlerinin içini dolduruyorum o zaman. Bunları aldım. Şimdi işaret incelemesi. Neyle başlayacağım? Burada x karenin önündeki işaret pozitif. Alt kısım pozitif. Peki üst kısım fx'in işareti nedir dersek beşten büyük değerler için başlayacağımız için grafikte beşten büyük bir değer verdiğimde fx'in aldığı değer nerede diye bakarım. Nerede? Bakın gördüğünüz gibi yukarıda. Yani pozitif bir değer alıyormuş. O zaman bu da artıdır. Artının artıya bölümü artı olduğu için buradan artıyla başladım derim. Çift katlı kökte işaret değişmiyordu. Artı. Değiştim. Eksi. Artı. Eksi. Sıfırdan küçük yerleri al dediği için eksileri taradım. Ve çözüm kümem eksi sonsuzdan açık, eksi üçten kapalı, birleşim, eksi ikiden açık, artı ikiden açık, birleşim, bir de sadece neyi alacağım burada? beşi. Çünkü beşin içi dolu. Birleşim beş dedim. Evet, başka bir soru daha iyice pekişsin bakalım. Şimdi buradan x kare nedir? X ile x'in çarpımı ve sıfır eşitlediğimizde sıfır olur kök. Yalnız çift katlı dikkat. Burada sadece bir. Burada eksi bir ama mutlak değer dikkat. Çift katlı kök gibi davranır demiştik. Burada da fx'in kökleri neler? Eksi dört, bir ve üç. Şimdi tablomu yapıyorum. Tek bir eşitsizlik, tek bir tablo. Kat yok. Eksi sonsuz, artı sonsuz. Sıradan yazıyorum tüm kökleri küçükten büyüğe. Eksi dört, eksi bir, sıfır, bir ve üç. Sıfırdan çift katlı köküm vardı. Başka da sıfır kökü gelmedi. Dolayısıyla iki tane yuvarlak yaptım. Birden burada bir tane var. Bir tane de bakın tek katlı kök delip geçti. Bir tane de buradan geldi. İki tane. Dolayısıyla birden çift katlı kök. Eksi bir mutlak değer çift katlı kök gibi davranır demiştik. Başka da eksi bir kökü olmadığı için çift katlı kök. Eğer bir tane daha eksi bir olsaydı o zaman üç tane olmuş olacaktı. Onun için tek katlı kök yapacaktık. Sonra eksi dört delip geçti gördüğünüz gibi. Dolayısıyla tek katlı kök. Başka da eksi dört olmadığı için. Ve üç yine delip geçtiği için tek katlı kök.
Kökler dahil dedi. Paydadakileri almadığımız için neleri almıyorum? Eksi biri almıyorum. Eksi dördü almıyorum. biri almıyorum. üçü almıyorum. Paydadaki köklerin hiçbirini almadım. O zaman geriye sadece sıfır kaldı. Sıfırın içine doldurdum. Diğerlerini boş bıraktım gördüğünüz gibi. Şimdi işaret incelemesi. Bunun işareti pozitif. Bunun işareti pozitif. Bu zaten her türlü pozitif. Bu üçten büyük değerler için pozitif bir değer aldığı için bu da pozitif. Artının artıya bölümü artı. Artıyla başladım. Tek katlı kökte işaret değişiyor. Çift katlı da değişmiyor. Eksi, eksi, eksi. Tek katlı değiştim. Artı. Sıfırdan büyük yerleri artıları tara dedi. Taradım. Çözüm kümem o zaman eksi sonsuzdan açık, eksi dörtten açık, dahillik yok. Gördüğünüz gibi birleşim üçten açık, artı sonsuz açık aralığı. Birleşim bir de neyi almam gerekiyor? Küme parantezi içinde sıfırı. İşte bu kadar. Devam edelim. Şimdi eşitsizlikleri arada işlememizin sebebi zaten bu e, kök katsayı ilişkisini anlayabilmemiz ve yorum yapabilmemiz için de. Şimdi ikinci derece denklemde kök katsayı ilişkisinde neler var bir onları görelim. Şimdi ikinci derece denklemin kökleri diyelim ki ikisi de pozitif. Sıfırdan büyük ve de birbirinden farklı gördüğünüz gibi. Bunu verdi. O zaman yapacağımız yorumlar nelerdir? Köklerin ikisi de pozitifse bir, kökler toplamı pozitiftir. Şöyle artı artı koydum. O zaman başka kökler çarpımı da pozitiftir. Başka birbirinden farklı iki reel kök olduğu için delta da pozitiftir. Böyle bir eşitsizlik gördüğünüzde yapacağınız üç yorum bunlardır. Gelelim diğerine. Köklerin ikisi de negatif dedi bu sefer. Eksi eksi. O zaman yapacağımız yorumlar. Kökler toplamı negatif iki sayının toplamı negatiftir. Kökler çarpımı negatif iki sayının çarpımı pozitiftir. Delta birbirinden farklı kökler var gördüğünüz gibi. Delta birbirinden farklı iki reel kök varsa pozitiftir. Üçüncüsüne bakalım. Köklerin biri negatif, diğeri pozitif. Ve negatif olan mutlak değerce daha küçük. Negatif olan küçük, pozitif olan büyük. O zaman topladığımda, yani şöyle düşünün, eksi üçe artı beş gibi. Eksi üçün mutlağını alınca artı üç hala pozitif olandan küçük. Topladığımızda o zaman kökler toplamı pozitif yapar. Kökler çarpımı negatif yapar. Ve burada delta'ya evet birbirinden farklı kök var, delta'ya bakmalıyız dediğinizi duyar gibi, fakat burada delta'ya bakmamıza gerek yok. Delta zaten her türlü pozitif çıkacaktır. Ee, neden? <clears throat> Size ispatını yapayım. Delta'nın formülü b kare eksi dört a c idi.
Şimdi köklerin biri negatif biri pozitif olduğunda kökler çarpımı C bölü A ve de ne dedik? Negatif. E, C'nin A'ya oranı negatifse A ile C'nin çarpımı da negatiftir. E bir de önünde eksilik var, pozitif. E bir şeyin karesi zaten sıfır ya da pozitif. Dolayısıyla bu zaten her türlü pozitif çıkmak zorundadır. Dolayısıyla köklerin biri negatif biri pozitif olduğunda delta'ya bakmaya gerek yoktur. O yüzden delta'ya bakmayacağız. Sadece kökler toplamı ve kökler çarpımını yorumlayacağız ve bırakacağız burada. Şimdi bir dördüncüsüne geldik. Yine biri negatif, biri pozitif ama negatif olan daha büyük mutlak değerci. Yani eksi beşe artı üç gibi bu sefer. Dolayısıyla o zaman kökler toplamı ne oluyor? Negatif. Kökler çarpımı da negatif ve de ne demiştik? Delta'ya bakmaya gerek yok. Bu çok önemli. Bunda muhakkak bir ekran görüntüsü alın derim. Kök katsayı ilişkisiyle ilgili. Biraz bekliyorum. Ve şimdi gelelim yorum sorularına. Demiş ki denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Köklerden biri negatif, diğeri pozitif ve negatif olan daha küçüktür. Buna göre m'nin değer aralığı nedir? Ne demiştik? Köklerin biri negatif, biri pozitif olduğunda delta'ya bakmaya gerek yoktu. Kökler çarpımı ve toplamına bakıyorduk. Kökler toplamı negatif olan daha küçük olduğu için kökler toplamı pozitif. Kökler çarpımı ise negatif. Bu iki yorum yapacağız sadece. Bakalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi m artı iki büyüktür sıfır dedik. Kökler çarpımı c bölü a'dan m kare eksi dört küçüktür sıfır dedik. İşte alın size eşitsizlik sistemi. Bu birinci, bu da ikinci eşitsizliğimiz. Ortak çözüm yeri arıyoruz. M için tablo yapıyoruz. İki katlı. İki tane eşitsizlik olduğu için. Buradan kök iki geldi. Buradan kök eksi iki ve artı iki geldi. Eksi sonsuz, artı sonsuz. Eksi iki ve iki. bir numara, iki numara. bir numaranın kökü sadece iki idi. Ee, dahillik yok. İçini doldurmuyorum. Eksi, m'nin işareti eksi olduğu için eksiyle başladım. Köke gelince değiştim. Artı oldum. Sıfırdan büyük yerleri al dediği için artıları taradım. iki numaranın kökleri eksi iki ve artı iki idi. Kökler dahil değil için doldurmadım. İşaret incelemesine baktığımda artıyla başladığını gördüm. Artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük yerleri al dediği için eksiyi taradım. Ortak çözüm yerim gördüğünüz gibi eksi iki artı iki açık aralığı çıkmış oldu. M'nin değer aralığını bulduk. Diğer soruya bakıyorum. Yine kökün biri negatif, diğeri pozitif. Bu sefer negatif olan daha büyük. Ee, o zaman kökler toplamımız negatif, kökler çarpımımız da negatif. Delta'ya bakmaya gerek yok. O zaman kökler toplamı eksi b bölü a'dan m eksi üç bölü iki küçüktür sıfır. Kökler çarpımı c bölü a'dan eksi yedi m bölü iki küçüktür sıfır.
Şimdi burada tabloya bile gerek yok. Bunu zaten hani çözebiliriz. Öyle değil mi? M eksi üç bölü iki negatifse iki pozitif bir sayı. Demek ki üst kısım negatifmiş. M eksi üç sıfırdan küçük, M üçten küçük deriz. Burada da eksi yedi m bölü iki sıfırdan küçükse iki pozitif bir sayı. Demek ki yukarısı negatif. Eksi yedi m sıfırdan küçük, eksi yediye böldüğümüz zaman da eşitsizlik yön değiştirdi. M sıfırdan büyüktür deriz. Sıfırdan büyük, üçten küçük. Ortak çözüm aralığı da sıfır ile üç açık aralığı yapmış olur. Bir sonraki soruya baktığımızda köklerin ikisinin de pozitif olduğunu görüyoruz. Köklerin ikisi de pozitifse üç tane yorum yapıyorduk, hatırlayın. Kökler toplamı pozitif, kökler çarpımı pozitif ve delta da birbirinden farklı iki reel kök olduğu için pozitif dedik. Başlayalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan, eksi eksiden şurası artı olmuş oldu. E, iki çarpı bir eksi m, a'sı zaten bir, yazmaya gerek yok. Büyüktür sıfır dedik. Kökler çarpımı c bölü a'dan m kare eksi bir büyüktür sıfır dedik. Delta b kare eksi dört a c büyüktür sıfır dedik. üç tane eşitsizlik bulduk gördüğünüz gibi. Bu bir numara, bu iki numara, bu da üç numara olsun. Şunu açıp bir düzenleyelim önce. Eksi ikinin karesini aldığımızda dört ve şunu açtığımızda m kare eksi iki m artı bir gelecek. dört ile çarptığımızda da dört m kare eksi sekiz m artı dört oldu. Sonrasında eksi dört m kare, sonrasında da artı dört büyüktür sıfır geldi ki dört m kareler gitti. Eksi sekiz m artı sekiz büyük sıfır, sekiz büyüktür sekiz m, bir büyüktür m. M birden küçükmüş. Burada da sıfırdan büyük dediği için o zaman bir eksi m sıfırdan büyük, m birden küçükmüş. Aynı geldi gördüğünüz gibi. O zaman bunu tek bir eşitsizlik olarak alabiliriz. Bir de m kare eksi bir sıfırdan büyük. Öyleyse m için tablo yapacak olursak iki katlı. Eksi sonsuz artı sonsuz köklerimiz eksi bir artı bir. Bir numaranın kökü sadece bir. Dahillik yok, eksiyle başladı. Eksi artı artı sıfırdan büyük yerleri al dedi. Ve burası. Diğerinin kökleri eksi bir ve artı bir. Artı, artı ile başladı. Sıfırdan büyük yerleri al dedi. Ortak çözüm yerimizde eksi sonsuz eksi bir açık aralığı yapmış oldu gördüğünüz gibi. Gelelim diğer soruya. Ee, köklerin burada ikisi de negatif. O zaman yapacağımız yorumlar: kökler toplamımız negatif, kökler çarpımımız pozitif ve delta sıfırdan büyük. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan iki m eksi bir sıfırdan küçük. Kökler çarpımı c bölü a'dan m kare eksi dört sıfırdan büyük. Delta b kare Eksi dört A C büyüktür sıfırdan. Açıyorum. dört m kare eksi dört m artı bir eksi dört m kare eksi eksiden artı on altı büyüktür sıfır. dört m kareler gitti. Eksi dört m artı on yedi büyüktür sıfır. bir numara, iki numara ve üç numaralı eşitsizliğimiz. M için tablo yapıyorum. bir, iki, üç katlı bu sefer. bir, iki, üç numaralı eşitsizliklerim. Köklerimi yazalım. Bunun kökü bir bölü iki. Bunun kökleri eksi iki ve artı iki. Bunun kökü ise on yedi bölü dört. Şimdi en küçük köküm eksi iki. Sonra bir bölü iki. Sonra on yedi bölü dört, dört küsür yapar. Onun için iki var sırada. Sonra da on yedi bölü dört. bir numaranın kökü sadece bir bölü iki idi. İşareti artı olduğu için artı ile başladım. Köke gelince değiştim. Sıfırdan küçük yerleri al dediği için eksileri taradım. iki numaranın kökleri eksi iki ve artı iki idi. Artı ile başladım. Eksi eksi artı sıfırdan büyük yerleri al dedi, taradım. üç numaranın kökü ise on yedi bölü dört ve şu eşitsizlik gördüğünüz gibi m'in önündeki işaret eksi, eksiyle başladım. Sonra artı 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 devam etti. Sıfırdan büyük yerleri al dediği için artıları taradım. Üçünün de ortak çözüm yeri. Neresi oldu? Sadece burası. Dolayısıyla eksi sonsuz ile eksi iki açık aralığı çözüm kümemiz çıkmış oldu. M'nin değer aralığı. Ve gelelim, bu da çok önemli. Lütfen bunun da bir e, ekran görüntüsü alın derim. Çok önemli. E, ikinci dereceden bir denklemin daima her x elemanıdır reel sayılar için daima sağlanıyorsa, büyüktür sıfır, küçüktür sıfır diyorsa o zaman baş katsayısı eşitsizliğin e, işaretiyle yönüyle aynı olmak zorunda. Yani a büyüktür sıfır dediyse büyüktür sıfır, küçüktür sıfır dediyse küçüktür sıfır. Ama delta daima sıfırdan küçük. Neden? Delta sıfırdan küçük olsun ki bunun tablosunu yaptığımızda her yerde, yani hiç köke denk gelmeyelim. Çünkü delta sıfırdan küçükse reel kök yok demektir. Dolayısıyla da köke denk gelmediğimiz için a'nın işareti neyse her yerde o işareti koymuşuzdur. A'nın işareti pozitif olmalı ki her yerde artı koyalım. Ve de sıfırdan büyük yerleri al dediği için tüm artıları tarayalım. Bu yüzden çözüm kümemiz tüm reel sayılar çıksın demek istedi.
Yorumumuz bu. Eğer köke denk gelseydim işaret değişecekti ve çözüm kümemiz tüm reel sayılar olamazdı o zaman tüm artıları aldığımızda. O yüzden daima dediğinde her x elemanıdır reel sayılar dediğinde deltayı sıfırdan küçük alacaksınız her türlü. Bu kesin zaten. Baş katsayısı da eşitsizliğin yönüne göre değişecek. Bu kadar basit. Hemen bir örnekle anlatalım. Daima sağlanıyorsa m'nin değer aralığı. Gördüğünüz gibi ikinci dereceden bir denklem ve daima sağlanıyor dedi. Daimanın altını çizdim. Ne dedim o zaman? Delta sıfırdan küçük olmalı. Baş katsayısı bir zaten sıfırdan büyük. O zaman ona bakmama gerek yok. Öyleyse sadece delta'ya bakıyorum. B kare. B dediğimiz ifade buydu. B kare eksi dört A C küçüktür sıfır. Açıyorum. M kare eksi iki M artı bir eksi dört artı dört M küçüktür sıfır. M kare artı iki M eksi üç küçüktür sıfır. Çarpanlarını ayırdım. M buradan eksi üç ve bir geldi. Ve M'nin tablosunu yapıyorum. Eksi sonsuz artı sonsuz eksi üç ve bir. Birer tane kökü var. Dahillik yok. Artı ile başladım. Ve sıfırdan küçük yeri aldım. Eksi üçe bir açık aralığı çıkmış oldu. Evet sevgili öğrencilerim. Umarım faydasını görürsünüz. Bugünlük bu kadar.